Dayı ben çekemem ya.
Bak şu anda çekiyor bak bak. Bak şöyle yaptın mı? Yakınlaştırıyor.
Ha.
Böyle uzaklaştırıyor.
Ya o normal çeksin ya.
Al.
Ya aman ya.
Al bak çek işte beni lan. Murat. Al lan şunu.
Aa, ayıma bir şey kaçtı valla.
Ha bizim olan sen çekiyor lan. Gel.
Ben ne bir şey eder.
İsrail herhalde.
Bilmiyorum tamam.
Abu diken gitti.
Çekiyor mu?
Al. Şu anda çekiyor, kaydediyor.
Tamam devam et sen.
Dur şöyle bir çift telli oynuyorum. İnşallah balık büyüktür bak. Panik yok.
Salih çekil bakalım.
Büyük mü dayı?
Salih çekil bakalım oğlum. Hı. Var geliyor ona göre.
Yok herhalde. Yok yok. Kurtulmuş. Bu ufak var.
Sağlık olsun Murat.
Biraz ufak olabilir.
Dur şunda da var.
Dur dur. Vursun sen onu bir çek. Bekle.
Çekil Salih. Aa, bu takıldı Murat. Bu bayağı iri. Oo.
Abu.
Çekil Salih.
Ya oğlum. Şu dursun.
O dursun. Onda.
Salih git sen onu sar oğlum yavaş yavaş. Hadi tosunum sen.
Bu iri Murat ona göre çek. Bak.
Demiş şöyle bakılmış.
Haydi koçum. Heh, tamam tamam fazla.
Sar oğlum.
Abu. Dayı bu da yeri.
Sar.
O takılmıştır.
Sar sar.
Takılmıştır Salih.
Bakın.
Murat bu yeri ona göre getir bak.
Yeri de çekemiyoruz ki.
Çekersin.
Kol ufak geliyor.
Devam et. Ota taktırma.
Ya sarılmıyor bizim oğlan.
Tamam acele etme ya. Yavaş yavaş sar. Acele etme.
Sarılmıyor.
Geldi balık ha.
Anam kolum gitti.
Ya yanlış oltaya geldi balık ya.
Dur. Vallahi yanlışa geldi ya.
De ya bak ta. Salih'in yanı.
Dur Salih.
Salih çekil. Murat öbür tarafa geç. Öbür tarafa. Murat öbür tarafa geç.
Şunu bir kurtarabilsem. Salih dur sen dur. Ay ananı satam ya.
Dur sen Murat ben geleyim. Bir dakika.
Oğlum balık asılıyor ya. Dur.
Ya gitmez korkma ya. İyi takılmış. Oo bayağı iri Murat.
Dur Salih sen. Salih dur.
Kayadan atlayabilir. Salih al oğlum lan.
Göster bir şöyle. Çek. Al bir şöyle.
Dayı şeyler karşı.
Kime hitap ediyorsun bunu?
Ne?
Mustafa Bacanağ'a mı?
Vallahi bilmiyorum. Da bak.
Bir buçuk kilo rahat var mı?
Kancadan kurtulmuş.
E oraya gelince kurtuldu ya.
Dur. Salih onu bırak.
Gel şöyle bir göster bakalım.
Çek aç.
Kepçe mi? Nerede? Dayı kepçe nerede?
İşi hapis ya, kepçesi.
Tamam o yo yo o şey ya.
Dur dayı bekle.
Tamam tamam dur. Fazla da gel.
Ya oğlum tut bakalım bir şunu, tosunum sen ya. Bak şuradan, şuradan tut.
Aa!
Tamam oğlum, hapse koyabilirsin. Tamam gördük balığı hadi.
Şunu bir çek. Oltalar birbirine karıştı.